Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abi. YouTuber olma videomuzun 5.sindeyiz kardeşim. Önceki videoya 750 like'tan fazla attığınız için çok teşekkür ederim. Şimdi yeni videodayız. Yeni evimi görüyorsunuz değil mi? Çok emek verdik. Birinci bölümden itibaren vallahi bir sürü abone kastım, oyunlar oynadım derken artık oyunun en pahalı evindeyim. Önce evimizi gezelim, sonra efsanevi yayın odamı göstereceğim size. Evet. Bakın artık shop burası kardeşim. Şimdi zengin olduğun zaman artık böyle mağazalara, marketlere falan gitmiyorsun abi. Onlar sana geliyor. Mesela böyle gidiyorsun. Hop, gördüğün gibi mağazaya ışınlanıyorsun. Burası zengin kapısı kardeşim. Burada aa bir dakika. 40 bin mi? Aa, yeni bir PC kasası. Aa, RGB'li bir keyboard gelmiş. RGB mouse gelmiş. Abo, 45 bin liraya kardeşim 4 monitör. O da oy, RGB'li bir. Aha, 25 bin liraya Green Box stüdyosu gelmiş. Bu da güzel. Bir de Stream Deck. Vay, Stream Deck bende de var. Bu da bende var. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Oğlum bakayım bu odada benim evimde gerçekte olmayan ne var? Bu var. Bu bir şey değil zaten. Bu neydi? Dur bakayım. Ha, mini buzdolabı. Bu yok. Evimde var zaten, gereksiz. Bu var. Bu var bende. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Bende var oğlum hepsi. Vallahi ben her şeyi almışım ha. Her şeye para vermişim ha. Vallahi her şeyi almışım ben. Tamam. Şimdi abicim bunları ele geçirmeye çalışacağız. Evet, bunlara para kazanıp oyun oynayıp başarılı olup kazanacağız. Hadi bakayım, şimdi size evimi gösteriyorum. Evet. Bakın evimin girişi burası abicim. Buradan bismillah deyip böyle giriyoruz evimize. Evim çok büyük, kendimi kaybedebilirim bu evde. Şöyle sağ taraftan bakın buradan yukarı çıkıyor. Oraya en son çıkalım. Şimdi böyle eve geldiğimiz zaman sol tarafta bakın şöyle bir büyük bir hilal şeklinde bir yemek masam var. Bak bak, hilal şeklinde oğlum. Öyle ha, hilal şeklinde bir masa. Hiç gördünüz mü daha önce böyle bir, hiç bir evde böyle hilal şeklinde bir yemek masası görmemişsinizdir. Burası benim yemek odam. Sonra burası benim işte arkadaşlarımla oturduğum, muhabbet ettiğim muhabbet köşem. Tamam mı? Burada mini bir kütüphanem var, olmazsa olmaz. Artı bakın evimin iç tarafından şöyle bir yeşillik içinde bir ağacım var. Her yerim doğal. Sonra bakın buradan çıkıp sola döndüm. Şurada devasa bir televizyonum ve ses sistemlerim var. Böyle oturup burada televizyon izleyebiliyorum. Bakın burada benim çok mükemmel bir kütüphane odam var. Kütüphanesiz olmaz oğlum. Evinizde kütüphaneniz yoksa kütüphane yapın. Müslüman adam kitaplarla yaşar. Bakayım şimdi bak. Sonra buradan bahçeme çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın burada devasa bir bahçe, ekim alanı. Bakın ağaçların birbirine böyle bağlanmış yani, öyle şekil şüküllüyüm. Sonra bakın burada güneşlenme şezlonglarım var. Evet, burada bir yatak odası var. Gördüğünüz gibi burada böyle yatıyorum. Uyuyorum ama televizyonum yok. Oy bir dakika, buradan aşağı düşersin. Burada ne var acaba? Ha, burada mini bir balkon gibi bir şey var. Üst kattan bir yere çıkıyorsun galiba. Sonra burada bir oturma yeri var. Sonra buraya girelim. Burası mutfak. Gördüğünüz gibi büyük bir mutfak masamız var. Bakayım başka bir şey yok. Tamam. Bu da güzelmiş. Bunu da beğendim. Bunu da beğendim. Şimdi üst kata bir çıkayım. Üst katta ne varmış şöyle. Çık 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 çık. İşte bakın burası benim gamer yayıncı odam.
Buraya zaten Greenbox stüdyolarını falan koyacağız. Gördüğünüz gibi yeşil renkli bir gamer koltuğum var. Masama bir bakar mısın? Bak masamın ayaklarını görüyorsun. Bakın en üstünde şey yok. Bak şimdi bak gördün mü? Bak orada görmüş olduğunuz gibi şey yok. Ne o? Masa ayağı yok. Mıknatıslı ayakta duruyor. Bak burada itiyor, burada çekiyor. Pardon, buradan itiyor, buradan da itiyor. Buradan itiyor, buradan da itiyor. Böylelikle masam havada duruyor oğlum. Yeni teknoloji ya. Kimsenin evinde yok. Dünyada hiçbir YouTuber'da yok yani bu. Bakın burada da böyle çok güzel. Bu arada arkadaşlar yine 750 like unutmayın. Bu serinin devamını getirmeye çalışacağım yani. Bakın bunlar ses yalıtımlarım çok güzel. Şimdi canım burada sıkıldığı zaman ne yapıyorum? Hop. Hemen buraya bakın helikopter pisti. Kardeşim YouTuber'ların helikopteri var. YouTube veriyor ama haberiniz yok tabi, saklıyoruz sizlerden biz bunu. Biz YouTuber'ların helikopteri var. Her yere helikopterle gidiyoruz. Hani bir tane de şey var ya. Helikopter, helikopter. Böyle millet deli gibi böyle dönüyorlar ya. Evet şimdi bakalım yeni oyunumuz neymiş kardeşim. TNT Run'dı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Tam tamına kardeşim 47 saniye süremiz var. Bakın bunların hepsini bitirdik. Önceki bölümleri YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Her bir bölüm ayrı bir bölüm. Ve TNT Run. Aha zombilerle oynuyormuşum. Aa! Aha. Bir dakika, bu öyle bir TNT Run değil. Ben yürüdükçe düşmüyor bunlar. Aa, öbek öbek kopuyor. Ah! Aa! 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 Oğlum bu çok eğlenceliymiş. Bir dakika, bu normal bir TNT Run değil. Aloy. Oğlum her yerden zombiler yağıyor. Ah. Evet, nereye gideceğim ben şimdi? Evet, geri dönüyorum. Tekrar geri dönemiyorum. Aga, aga, aga. Aga. Gittim. Evet, kaç abone verdi bana? 10. Uy. Uy, 33 tane abone verdi. Kaç para vermiş? 5500. Ya arkadaşım biraz para ver ya. Biraz para ver ya. Evet, 2500 param oldu. Kaç param var? 2800. Oğlum bu parayla hiçbir şey alamıyorum marketten. Çok çalışmam lazım benim. Çok. Evet, tekrar PC'ye bindim. Hadi şu TNT Run'ı biraz oynayalım. Ana, gene bölük pörçük başlıyorum ben. Oğlum bir dakika, bu zombiler bana gelmiyor ki. He, bunlar bana gelmiyor. Ben burada bekliyorum o zaman. Ah! Zombiler şey yapıyor. Aa! Aga zombiler şey yapıyormuş, alttaki zemini patlatıyor. Ben değil. Evet, gene bir enerji içeceği anlaşmamız var. 2500 coin veriyormuş. 125 subscribe kaybediyormuşum.
Takipçilerimle beraber bir organizasyon yaparsam yine 200 abone kazanıp 1000 lira kaybediyorum. Ya da sosyal medyaya reklam veriyorum, 300 abone kazanıp ya da 100 abone kaybediyorum. Ben bunu iki kere yaptım, ikisinde de abone kaybettim ya. Bir daha yapacağım. Bu sefer inşallah abone kazanırım. Kaç abonem var bir bakayım hemen şurada sağ tarafa. 611 abonem var. 911 abone. Güzel. Evet, 300 abone birden geldi. Bak öncelerinde hep kaybettiydim. Şimdi kazandım. Yes sir. Hep böyle oluyor. YouTuber'lar çok para kazanıyor zannediyorsunuz. Hiç de öyle bir şey yok. Bir şey kazandığımız yok. Alt tarafı deniz kenarında bir yalıda oturup, villada oturup işte kendi özel helikopter pistimiz falan var. Garajlarımız var. Öyle işte 500 artı 200 odalı bir evimiz var. Öyle öyle zengin değiliz yani, YouTuber'lar olarak kandırıyorlar size. Bu arada benim aklım hala nerede biliyor musunuz? O cam mekanlı içerisindeki yemek odası. Onu hala da bulamadım. Bu arada eskiyi yad edip şunları bir tur oynayayım mı ya? Bura yenilenmedikçe ben burada nasıl kazanacağım bu oyunu? Parçalanıyor zaten hep. Bir dakika bak şimdi. Zombiler burayı patlatıyor. Zombilerden şöyle kiti kiti uzaklaşsam yeter. Gelmeyin oğlum üstüme. Gelmeyin üstüme. Heh. Tamam, burada çok... Bu arada bir dakika, ben bunları koyabiliyor muyum? Yok, yerleştiremiyormuşum. <coughs> Ah! Hayır hayır hayır! Ah! Of. Ama taktiği sanki buldum gibi. Taktiği sanki buldum. Yavaş yavaş hareket edeceğiz. Zombi geldikçe birkaç adım ileriye kaçacağım. Böylelikle oyunda daha iyi bir şekilde şeyler yapabiliriz. Evet. Güzel. Evet, şimdi TNT Run tekrardan. Evet kardeşim, bu sefer çok taktik uygulayacağım. Beni takip et. Bu sefer taktiksel konuşlanma yaparak oynayacağım bu oyunu. Çünkü ben bir TNT Run prosuyum. Zaten ne zaman kendimle artist artist konuşsam hep kaybediyorum. Evet şimdi geldiler tekrardan. Şuradan karşıya atlamam lazım. Ah! Bu ne oğlum? Şeyler gitmiş, alttaki TNT'ler patlamamış. Evet. Abi bir de dörder dörder spawn oluyorlar yani bunlardan. Evet, onlar kendi kendilerine patlatıp aşağı düşebilirler. Aha. Aa, tek blokta duruyorum. Aa, aşağı düşün. Evet. O oyunun bug'ını buldum diyecektim. Bulamadım. Kaç tane verdin? Kaç tane verdin? Oğlum bu arada kaç 953 abonem oldu. Yani 1000 aboneye çok az kaldı. Öyle abi, YouTube'da ilk 1000 aboneye ulaşmak ne kadar zor biliyor musunuz? Ben hatırlıyorum ilk 1000 aboneye ulaştığımda gerçekten çok mutlu olmuştum ya. Harbiden. Benim niye yüzüm böyle sağ camdan yansıyormuş? Sarımtırak bir yüzüm olmuş. Evet, bu bölüm biraz uzun sürecek kardeşim. O yüzden bu bölümü ikiye ayırdım. Çünkü ekipmanlar çok pahalı ve çok oynamam gerekiyor. O yüzden 750 like geldiğinde bu bölümün son videosunu çekip bütün ekipmanları cebe indireceğim. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan 750 like'ı patlatın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.